İlçe Başkanım çok değerli İYİ Parti.
İYİ Parti İskenderun Belediye Başkan Adayı Nazmi Ceylan, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Samimi bir ortamda gerçekleşen ziyarette İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, Ceylan'a yerel seçimlerde başarı temennisinde bulundu.
Tekrar hayırlı olsun diyoruz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ziyarette İYİ Parti İskenderun İlçe Başkanı Mustafa Barın, İş İnsanı Yıldırım Alpay ve meclis üyesi adayları hazır bulundu. Ceylan yaptığı konuşmada İskenderun'da depremin izlerini silecek güçlü bir ekibe sahip olduklarını vurgulayarak şöyle konuştu.
Sizlerden bu konuda destek de bekleyeceğiz. İnşallah bu desteklerinizi de esirgemeyeceğinizi bildiğimiz için e, bugüne kadar hep başkalarına oy istemek için yanınıza geldik. Bugün kendimiz için istiyoruz. Artık cemiyet başkanlığından ziyade gazeteci olarak veya basın mensubu olarak bunların dışında da ben e, samimiyetinize güvenerek sizlerin de desteğini bekliyoruz. İnşallah bu İskenderun'u hep beraber kalkındırmaya gayret edeceğiz. Sizlerin önerileri, görüşleri, dilekleri de bizim için çok önemli olacak. Çünkü siz her gün sokaktasınız. E, eksikleri, gedikleri siz daha iyi görüyorsunuz. Bu konuda da yapacağınız önerilerden dikkate alacağımızı bilin istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ayrıca.
Başkanım, vatandaşa ne anlatıyorsunuz? Vatandaşın beklentisi daha çok nedir? Size iletilen nedir? Bunları dinleyebilir miyiz?
Vatandaşın işte e, az önce de anlattığım gibi samimi bir ortamda gerçekten milletin psikolojisi bozuk. Yani deprem görüntüsünden kurtulmak istiyor bir an önce. Afaki projeler istemiyor. E, o deprem izini silebilirsek biz vatandaşın psikolojisi de düzelir. E, ondan sonra vatandaşın taleplerine göre de projelerimizi sıralarız. Hep beraber bu işi yürüteceğimize de eminim. E, güçlü bir ekibimiz var. Meclis üyelerimiz tertemiz. Bugüne kadar hiçbir siyasi ortamda bulunmamış veya siyasete bulan, bulaşmamış. Daha açık ifadeyle kaşarlaşmamış. Çok e, düz, düzgün, düzgün bir meclisimiz var.
Biraz ağır oldu be.
Bu meclisle inşallah İskenderun'u ayağa kısa zamanda kaldıracağımıza da eminim. E, biz e, politikacı, siyasetçi değiliz. Samimi bir düşüncelerle e, fikirlerimizi beyan ediyoruz. E, meclis üyeleri arkadaşlarımız da siyasetçi değil. Bizden bir siyasetçi gibi propaganda yapmamızı da beklemeyin. Gazeteci olarak yani sizin beklediğiniz budur mutlaka her dönem. Ama biz çıkıp nutuk atarak, siyaset yaparak bu işi götürmeyeceğiz. Biz samimi ortamlarda, iyi dileklerle inşallah bu seçim sürecini bitireceğimizi tahmin ediyorum. E, bu vaziyette de hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. Allah hepinizden razı olsun. Desteklerinizi de esirgemeyeceğinizi biliyorum. Bir Nazmi abiniz olarak bu, bu işi bugüne kadar nasıl yürüttüysek bundan sonra da yürüteceğiz inşallah.
Başkanım, e, deprem sonrası binaları yıkılmayan tek müteahhit olarak, hatta tek demeyelim tabii başka da vardır ama e, başarılı müteahhitlerden biri olarak e, yüzde yirmisi yok olmuş bir İskenderun için e, çok ilginç projeleriniz var mı başkanım?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet efendim. Vardır mutlaka. Evet. Evet. Yani şimdi bizim yaptığımız binalar örnek projeler. Vatandaş bunu görürse zaten ne yapacağımızı da anlayabilir. E, deprem bölgesinde bin beş yüze yakın e, bina yapmıştık. Bu bin beş yüzün içinde de e, duvarı patlayan binamız yok çok şükür. Bu yönden de sokakta çok rahat geziyoruz. Çok e, müsbet, olumlu dönüşler alıyoruz. Bina sakinlerinden, satın almış olanlardan veya kiracılardan. E, onların dualarıyla da bugüne kadar geldik. E, ben e, şunu da ifade edeyim. üç beş gün önce bir gazete okurken <clears throat> Türkiye'de dokuz yüz seksen, dokuz yüz doksan sekiz tane pardon A belgeli müteahhit var. dokuz yüz doksan sekiz. Bunların bir tanesi de bizdik. Yani biz kendimizi öyle çok büyük göstermedik. E, kimse de bunun farkında değil belki de. Mütevaziliğimizden e, ödün vermedik. dokuz yüz doksan sekizin içinde bir tanesi bizim şirketimiz. Ve bu şirket bugüne kadar ne devlete ne belediyeye bir liralık fatura kesmemiş. Yani bu benim için çok önemli. Yani devletle iş yapan müteahhitler, belediyelerle iş yapan müteahhitleri bizden daha iyi takip ettiniz, biliyorsunuz neler döndüğünü. E, çok şükür bunun dışında kaldık. Biz e, helalı haramı bilerek iş yapmaya devam ettik. İnşallah bundan sonra belediye başkanı olabilirsek, e, halkımız bunu bize teveccüh edip gösterebilirse e, aynı standartta yürümeye devam edeceğiz inşallah. E, arkamızdan işte bir haram lokma karıştırdı şirketine veya kendisine dedirtmemeye gayret edeceğiz. En büyük önceliğim bu. E, bizim elimizdeki mevcut varlığımız çok şükür bize yeter.
Bir göstergesi değil mi başkanım? Yani onları biraz zora soktuğunuzu düşünüyor musunuz?
Vallahi ben kimi, kimi parçaladığını bilmiyorum ama benden kimin uğraştıklarını biliyorum. E, bu da gösteriyor ki yani ciddiye alınmışık.
Yani.
Bir potansiyel görmüşler, bir risk görmüşler.
Yalnız afişler sağlam yerde.
Mücadelelerde onun için.
Yani, yani ağır bakımını oraya koymuşsun ha.
İşte onu da onu da kaldırtmak için şimdi baskı yapıyor.
Oraya mı çekmişler? Orada. Çünkü şey,
İktidar partisinin afişlerini hepiniz görüyorsunuz.
Altın konuşlarına.
Ve bizim orada işte bir arkadaşın sağ olsun dedi ki ne buraya asabilirsiniz.
hemen müdahale ediyorlar.
O da saf, temiz yüreklilikle ve çocuğa şimdi baskı yapıyorlar. Bunları kaldırın. Adam yalvarıyor şimdi. Abi adamlara ben vereyim. Nereye istiyorsanız oradan kaldırayım.
Ha, oraya koy.
Götüreyim oraya asayım. Benim mazur görün diyor. Hadi bakalım. Yani bu da gerçekten bir...
Eşitsiz, adil olmayan bir seçim.
Aslında milletvekilleri bu konuyu konuşmaları lazım kendi aralarında.
Ya laf bulamıyorum ya onu söylemeye.